Sevgili Orço, Orço buraya bak. Orço. Bu bizim köpek Orço. Hemen uzandı ya. Ben de uzanacağım anana. Orço bizim köpek. Biz bunu dışarıdan satın aldık. Çok fazla köpek tutuyordur. Orço. Orço çok fazla köpek tutuyor. Mahalledeki, köydeki bütün köpekler hemen onun elinde çektiği var. Her tutmadığı köpek kalmamış. İnsanlar asla bir zararı dokunmuyor. Kendisi bir çoban köpeğidir. Sağlam bir çoban köpeğidir. Kurtlara karşı, hırsızlara karşı çok uyanıktır. Geceler hele yani inanılmaz bir arkadaşı yoldaştı biliyorsunuz. Çoban köpekleri çobanların bir numara arkadaşları, yol arkadaşlarıdır. Bizim köpek de öyle. Biz kendisine çok seviyoruz. Nice birlikteliklere diyoruz. Güle güle, mutlulukla kalın inşallah. Orço selam söyle. Orço kendi halinde düşmüş. Neyse güle güle. Şöyle bir fotoğraf halini kapatayım.